Kadar hızlı başlatamazsın. Yani bunu elli kere konuştuk.
Masken nerede Hande?
Dur buradaydım. <laughs>
<laughs> Herkese selamlar.
Neden maskeni çıkardın? Ama biz zaten beraber oynadığımız için ikimiz de maskesi olabilir.
Evet.
İkimiz de maskesi olabilir.
Evet, maalesef öyle bir şey var ama emin olun setimizdeki herkes maske takıyor. Aralarda biz de böyle takıyoruz.
Ya sizi özledik.
Yani kusura iki hafta e, live yapmadık biliyorsunuz, maalesef e, bir takım kötü şeyler yaşandı.
İki hafta oldu. Hatta üç hafta oldu galiba.
O yüzden biz de çok uygun görmedik. E, ama bu akşam bölümümüz var. Hatta yirmi dakika sonra yeni bölüm başlıyor, değil mi?
Yeni bölüm başlıyor.
Evet.
Kaçıncı bölümdü söyle bakalım.
Aa, yirmi, yirmi iki?
On sekiz.
Kaç?
On sekiz.
on sekiz mi? <laughs> Evet arkadaşlar, gelsene bir gel.
Gel gel.
Um,
Ee, şu an evet sahnedeyiz.
şu an çekimdeyiz. Bir size gösterelim. Sahne çekiliyor ama arada maalesef çok boşluğumuz olmadığı için biz de bir araya şey yapmak istedik.
Bir beş dakika ayırmak istedik.
Evet.
Evet.
Okey. O zaman bir soru alalım. Uzun zamandır sorularınızı almıyoruz. Ten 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 ten. Wow.
O, o, hayır.
Whoops.
<laughs>
<laughs> Yanlış şeyi açtım. Pardon. Uh, oh my God. We miss you guys. You all are amazing. You all are amazing. Hande, al. Sana bir soru geldi.
Ne, ne oldu?
Ha, ben onu dememiştim.
<laughs> Ya.
Nasılsın Hande, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ben iyiyim. Siz nasılsınız? <laughs>
Milana Balkorova sıfır yedi.
Balkarova sıfır yedi.
Efendim Burak?
Altı yedi dakikamız var.
Altı, gel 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 gel.
Oo.
Sen de merhaba de. Burak, e, canlı yayındayız. O yüzden şu an söylemek ister misin?
Evet, Burak'ı özlediyseniz
En hoşlandığın ve çalışmayı sevdiğin oyuncu kim?
ben zaten söylemesine gerek yok, çıkayım direkt.
Burak, gerçekleri söyle lütfen.
O konuyu kapattık, çok oldu.
Hayır.
Kapatmadık. Geçen gün söyledin ya.
Gerçek.
Nasıl ya? Ya tam işte kapattık.
Sensin dedim bana.
Dalga mı geçiyorsun sen?
<laughs>
Git.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün de bunu kanıtladı bu arada.
Evet.
Ne yaptı?
Ya.
Ne yaptı?
Kerem çok rahatsız oldu.
Ne yaptı? Anlat
Ee,
Anlatacağım.
Kerem, anlat. Hadi burada anlat, burada anlat.
Ne oldu?
Ya.
Anlat.
Şey.
Labromu say hi. What's up? Labros. Ee, Labros.
Yani biz dahil olmuyor bu.
Kerem dedi ki.
Okay, gelin tamam.
<laughs>
Labros, I love you. Özlem, I miss you. Hadi.
Yeah.
Evet, ne yaptı?
Ne yaptı? Ee, programla ilgili bir şey oldu.
Başka soru Kerem için hadi.
Kerem
Evet.
Evet.
de Hande'yi daha çok sevdiğin için falan filan dedi. O da evet dedi.
Hı hı, hı.
Çok kısa anlat.
Zaten başka seçeneği yok.
Evet, hiç anlatmadım.
<laughs>
<laughs>
Kerem, do you love Hande? Guys, guys, and girls, and women, and people. You understand Russian language? No.
Da.
O bir dakika bir dakika bu ne? <laughs> Burada kalmalıydı.
<laughs> It's me.
<laughs> Evet evet gel.
Bu ne ya? Bir dakika.
Evet tam olarak bu.
Konuş.
Benim abinin arkasında silahlı biri.
Zorla konuşuyorsun diyor yani.
Zorla konuşuyorsun diyor.
O ne demek ya?
Dur şimdi bu gitti.
İşte zorla konuş.
Nasıl zorla konuşuyorum?
Tamam yok bir şey.
Hiçbir şey anlamadım.
<laughs> E hadi bulamıyoruz.
on dokuzuncu bölümün sonunda uzlaşma var mı? Onu söyleyemeyiz ama bugün sonunu çektik. <clears throat> Ee, Kerem bir fuck alabilir miyiz?
Evet.
Always.
Ya of.
Fuck. Bige de çok fuck söylüyor bu arada.
Yo, <laughs> nasıl bir
Bige
Hayır
yalan bu?
baya, Bige
beni geçtin Bige'ye mi
Bir şey söyleyeceğim.
baya,
Yalan söylüyor.
saldırıyorsun ya?
baya fuck kaynatıyor her yerde.
Ya Hande,
Sen beni geçtin Bige'ye mi saldırıyorsun?
Sen de fuck söylüyorsun.
Hande doğruları
Ben demiyorum.
İkiniz de fuck
konuşur musun? Burada doğruları
Biz
canavarlarısınız.
konuşabilir miyiz?
demiyoruz gerçekten.
Hiçbir zaman. Ama bazen Kerem yüzünden İngilizce kelimeler söylemek şeyim oluyor.
Okey. Diyorsun. Fuck diyorsun.
Ha, hiç demedim.
<laughs> Bir soru gördüm ve hızlıca geçtim. Ama gerçekten bulamıyorum.
Okey, bu herkes için, bizi izleyen herkes için çok zevkli bir şey değil mi? Soru seçmek ve hiçbir şey dememek.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Ama soru bulamadık.
Um, okay.
Çünkü güzel soru yok.
Evet.
E, biz mesajlar atmışlar ama soru yok.
Ya da biz görmüyoruz.
Ya da belki de biz görmüyoruz.
Serhat mı oradaki? Sen neredesin ya sen? Sen gel, gel buralara bir.
India, we love you.
Kerem şu nedir? Şu.
İki maske, iki maske bak. Eğer maske takıyorsanız lütfen
İki tane takın ama tek kullanacağım.
Hayır gel.
çakmak test, çak, çakmak testi yapın.
Ger gerçek çalışan, gerçek oyuncu, sette zaman geçiren böyle takar.
Aynen.
Pensiyle.
Çok doğru.
Evet, benim pensim var çünkü. İki maske. Hepinizden rica ediyorum. Korona bayağı kötü bir durumda. O yüzden lütfen iki maske takın. Yes. Ve test olabiliyorsanız test olun.
Peki tamam, size bir soru.
Evet.
Bu akşamki bölümde en sevdiğin sahne.
Ay buldum buldum buldum, söyle söyle söyle.
Ha, benim benim net. Seninki ne?
Kütüphane.
Ha, okey.
Seninki park.
Yo.
Ne?
<laughs> Benimki çok alakasız bir sahneydi. Benimki toplantı odasında Sarp var ya. <laughs> Tek başına oturuyor, bir şeyler hayal ediyor.
Ben ne diyorum, o ne diyor ya?
Benim en sevdiğim sahne oydu. Ama park ve kütüphane çok güzel sahnelerdi.
İşte tam. Evet, çok sağ ol, teşekkür ederiz.
<laughs>
Evet teşekkürler. Bundan sonra zaten biz konuşalım. Çünkü Kerem diziyi takip etmiyor demek ki. Ed- Eda Serkan fanı değil.
Yo, Eda Serkan falan ya.
Oo.
<laughs> İyi değilsin belli.
<laughs> Tipe bakar mısın?
Um,
Bizim bir kapatmamız mı lazım artık?
Evet, tamam.
hayır hayır. Okey, son bir soru.
Çağırıyorlar.
Son bir soru.
Birini dahil edelim mi ya
Ama şu an
Kime mesela?
live'a?
edemeyiz.
Hadi birini dahil edelim.
Setteyiz.
Bir request,
Rahat.
Sahnedeyiz.
request yollayın ama bakın terbiyesiz bir şey yok.
Ama sahnedeyiz.
Request yollayın, hemen sizi dahil edeceğiz.
Ama git kapatmamız gerekirse?
Request yani terbiyesiz bir şeyse kapatacağız.
Evet, öyleyse hemen kapatırız.
<laughs> Bu request mi?
Hayır, şurada request var.
Alright, request geliyor.
Hayır, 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 hayır. Mm-mm.
Hayır, hayır.
O değil, dur.
Bir dakika. Bir dakika. Alright.
O ne ya? Ha, sen mi çağırıyorsun?
Ha bir dakika. Hayır, bunlar bizi... No, hepsi gitti. Tamam, bir request yollayın, bizimle live yapacaksınız şimdi. Bekliyoruz. Bek Ops.
Ay.
Fırını açtık. Fırın değil bu. Fırın mı? Değil.
Evet. Değil mi? Ocak mı? <laughs>
Vay Siva. I'm coming soon. I am coming soon. Okay. Uh, request bekliyoruz. Request, request. Pam param. Oh, bir tane request geldi. Um,
Bakalım.
what's your horoscope? I'm a Gemini.
Hala olmadı.
Hello.
Evet.
Oh.
<laughs> Gerçek backstage'i gösteriyor şu an.
Okay. Evet. Oh, this is bu ilginç bir şey, angle. İşte gördüğünüz gibi.
Ses birazcık şey oluyor.
Okay, bir dakika, bir dakika.
Ses yankı yapıyor.
Gerçek, gerçek. Okay, dur, dur, dur. Gerçek bir request şey yapacağız. Gel bir gel.
Tamam. Bye.
Okay. Ha. Okay. Bir tane bir, birini, birini seçeceğiz. Ama kimse yollamıyor. Okay, tamam. Bizim live yapmak istemiyorsanız
Kimse istemiyor mu ya şu an bunu gerçekten?
Bence herkes heyecanlandı.
arkadaşlar request yollarsanız hemen bizim live'ımı, live'ımıza dahil olacaksınız.
Biri gelmiş gibi gözüküyor buradan.
Sensin o.
O sensin. <laughs>
Ha.
Heh, geldi. Okay. Kim?
Aa,
Heh, okay. Ve gidiyorlar.
hemen gidiyorlar.
Hemen gidiyorlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, yani requestleriniz geliyor herhalde ama hemen yok oluyor. Um, birini alacağız. Hemen bir soru alacağız. Ondan sonra kapatmak zorundayız. Ve çık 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 çık. Sema. Hepsi unable to join ama. Nedense olmuyor.
Bence heyecanlanır.
Kapatıyorlar mı?
Hey, hey, heyecanlanmayın.
Kapatmayın ya. Gelin.
Okay.
<laughs> Neredesin ya? Gel.
Okay, birini seçtik.
Seçtik mi? Gelmiyor.
Yok.
Ha, merhaba.
Hello. Merhaba.
Ay, çok heyecanlıyım.
Türkçe konuş. <laughs> Okay. Nasılsın, iyi misin?
Hoş geldin.
İyiyim
Adın ne?
Kübra.
Kübra. Çok memnun olduk Kübra.
Selam Kübra.
Ben de sizi bekliyordum. Sizi izleyeceğim.
Ya, biz mi izleyeceksin?
Çok güzel bölüm o zaman.
Harikasın.
Şanslısın.
Şimdi abla.
Kübra, bize sormak istediğin bir soru var mı?
Evet.
Hadi sor bakalım.
Gerçek hayatta da sevgili olabilir miydi?
<laughs> Ayıp şeyler yok demiştim.
Kübra, diziyle alakalı, <laughs> diziyle alakalı bir şey sormak istiyor musun?
Hmm, Soralım. Kütüphane bölümü gerçek miydi?
Hangisi?
Kütüphane.
Kütüphane. Kütüphane bölüm bu akşam bölümde var.
Bu akşam var, evet.
Siz peki heyecanlandınız mı?
Yani bazı sahnelerde heyecanlanıyoruz, bazılarında heyecanlanmıyoruz.
Ay, çok mutluyum şu an.
Mutlu ol.
Teşekkür ederiz aramıza katıldığın için.
Çok memnun olduk Kübra.
Öpüyoruz.
Bye bye.
Bay bay.
İyi ki varsınız.
Okey, artık canlı yayınlarımızda, canlı yayınlarımızda hep birini dahil edip böyle.
Bir ilk başardık şu an gerçekten. Bir iki başardık. Her zaman yapamayabiliriz. İki dakikalık oluyor. Normalde bu mesela üç dakikalık bir şeydi <laughs> ama.
O yüzden sizi çok seviyoruz. We love you. We love you. We love you.
Öpüyoruz, öpüyoruz, öpüyoruz.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
<laughs>